B T C şu anlık beşi bitirip e, A'yı yaptı. A'dan da B'ye gidiyor. B'yi yalnız e, tamamlayabilmesi için veya Bitcoin'in yükselmeye devam edebilmesi için e, yetmiş bin sekiz yüz altmış üçü geçmesi lazım. Eğer burayı yaklaşık olarak e, bir gün veya bir buçuk günden fazla geçemezse, yani süreçte geçemezse e, C'yi yapmak zorunda kalacak. Burası e, A B C yapmış olacak. Yok, eğer geçerse beş uzatmaya gitmiş olacak. beş uzatmaya gittiği için e, otomatikmen e, bu A B C iptal olmuş olacak. Bilginiz olsun. Eğer bu süreçte Bitcoin şayet e, altmış sekiz bin altı yüz bölgesinin altına düşerse bu sefer e, Bitcoin'in e, C'ye gideceğini kesinlikle onaylanmış olacak. Yalnız bir sıkıntı daha var. E, C'nin nerede biteceğini ancak e, gidişata göre anlayabiliriz. Çünkü R S I ile e, müthiş osilatörün verdiği uyumsuzluk.